Good afternoon. A photo has surfaced that a lot of people are claiming is proof that the Roswell UFO incident was real. It's a picture of an alien type creature, and they claim it was taken in 1947 in Roswell.
The photo was revealed at a conference in Mexico City on Tuesday. Someone claimed they found it in a box in an attic in Sedona, Arizona.
5 Mayıs 2015'te Mexico City'de bir UFO etkinliği düzenlendi. Bu etkinlikte bir grup araştırmacı 1947'de Roswell'e düştüğü iddia edilen UFO'dan çıkarılan bir uzaylının görüntüsünü paylaştılar. Bu resimler Roswell slaytları olarak bilindi. Ancak gerçek hemen ortaya çıktı. Varlığın ayak kısmında bir etiket görünüyordu. Şüpheci araştırmacılar bu etiketin kontrast değerleriyle oynayarak yazıları ortaya çıkarabildiler. Ancak yazı hala daha net olarak okunamıyordu. Bunun için de bulanık fotoğrafları netleştirmeye yarayan bir yazılım kullandılar. Ve bu yazılım kullanıldıktan sonra ortaya çıkan gerçek işte bu. Varlık uzaylı falan değil. 2 yaşında ölmüş bir erkek çocuk cesedi. Bu çocuk cesedi 1950 ile 1960 yılları arasında Arizona'daki Montezuma Kalesi'nin kalıntıları arasında pamuk bir gömlek içerisinde bulundu. Gördüğünüz gibi UFO'cular saçmalıklarına inanan toplamak için her türlü yola başvuruyorlar. Biz de kanalımızda bu tür sahtekarlıkların ortaya çıkması için videolar hazırlıyoruz. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsin. Seni de aramızda görmek isteriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.